Firmamız iki bin on dokuz yılında temellerini attık, kurduk şirketimizi. Sulama ağırlıklı sulama boruları, damlama boruları, imalatını, ihracatını yapmaktayız. Yurt içi pazarlarına satıyoruz, yurt dışı pazarlarına satıyoruz. Sulama sistemleri genel olarak yağmurlama sulama sistemleri, damlama sulama sistemleri, bir de otomatik sulama sistemleri olarak üç bölüme ayrılmakta. Biz şu an yağmurlama boruları ve damlama boruları satışı yapmaktayız. Aynı zamanda üretimini de yapmaktayız. Damlama boruları daha çok sebzeler için kullanılan bir üründür. Yağmurlama boruları ise mısır, pamuk, buğday, arpa gibi ürünlerin sulanmasında kullanılan, belli çaplarda kullanılan borulardır. Tabii bunlar fiskiyelerle yardımıyla sulanması yapılmaktadır. Damlama borularında damlamanın üzerinde bulunan driplerden sulama yapılmaktadır. Ee, genel olarak zaten satışını yaptığımız ürünler, yani borularımız beş yıl garantili olarak vermekteyiz bayilere e, ve çiftçilere. Çiftçilere e, gerekli kullanımlarını, teknik ekipmanlarını, teknik özelliklerini anlatmaktayız. Belli basınca ne kadar dayanabilir, işte kullanımı ne, ne şekilde yapılacaktır. Yani bunların hepsinin e, genel olarak bilgisini vermekteyiz. Ve her türlü konularda çiftçilere danışmanlık yapmaktayız yani bu konularda. Müşterilerimiz ağırlıklı olarak dediğim gibi Doğu ve Güneydoğu'da bayilere satış yapmaktayız. Aynı şekilde yurt dışında Irak başta olmak üzere Gürcistan, İran, Libya, Tunus, Fas, Cezayir, son olarak birkaç firmayla daha anlaşma yaptık. Özbekistan, Türkmenistan, Asya ülkelerine de girdik şu an. Bayilikler üzerine satış yapmaktayız. Genel olarak yani olumlu yönde dönüyorlar. Çünkü gerek fuarlar çerçevesinde, gerek bizim personellerin onlara ulaşıp danışmanlık verdiği konular neticesinde e, olumlu dönüşler alıyoruz. Çünkü gittikçe büyüyen firmayız. E, hemen hemen yani satışını yaptığımız ürünlerin yüzde doksanından olumlu yanıtlar alıyoruz. E, ürünümüzün arkasındayız. Yani gerçekten biz müşteri odaklı, yani müşterinin taleplerine karşılık verecek şekilde ürünler üretip müşterilere ulaştırıyoruz. Vallahi markamız yeni bir marka. İlk defa kendi ailemin, mensubu olduğum ailenin ismidir. ASİYAN markası. Güçlü, kuvvetli anlamına gelmektedir. Markayı tanıtmak, pazarlamak oldukça zor bir durum. Özellikle bilinmeyen bir marka.
Biz inşallah zoru başarma neticesinde kendimize şiar edinmişiz. Hiçbir şey imkansız değildir. Biz de imkansızı başarmak için yola çıktık. Yani markamız gittikçe tutulan bir marka. Bugün İran'da üç şehirdeyiz. Irak'ta beş şehirdeyiz. Fas'ta, Libya'da, yani şu an mesela önümüzdeki hafta içerisinde iki tır yüklememiz var. Bunlar Özbekistan ve Türkmenistan'a gidiyor. Hep bu markaları tutturarak yaptık. Şu an ASİYAN yaklaşık on dört tane ülkede ismi duyulan bir marka. Markamızın da arkasındayız. İnşallah daha tek amacımız yani ülkemizin ve şehrimizin kalkınmasına yönelik adımlar atmak. Başarı, şimdi başarı şu şekilde. Bizim amacımız müşterilerin kafasında iyi bir yer edinmek. Yani önemli olan malı satım, müşteriyle paramı alayım bu şekilde değil. Bizim amacımız bizim kendimiz için ne istiyorsak müşteri için de aynı şekilde onu istemek istemekteyiz. Yani müşterinin tamamıyla talepleri nedir? Ne istiyor bizden tam olarak? Ne eksiği var? Ne fazlası var? Bunları bilip müşteriye ürünlerimizi ulaştırmak. Bu şekilde yaptığımız için de bu başarıyı elde ediyoruz. Ee, başarımızın arkasında yatan nedenlerimiz personellerimizin ve ürünümüzün kalitesinden kaynaklanmakta. Ee, garantili dediğim şekilde garantili ürünler satıyoruz. Garantili olduktan sonra da müşterinin kafasında bir sıkıntı kalmıyor. beş yıl garanti veriyoruz. beş yıl dediğim gibi sadece beş ile kalmıyor. Müşterilerimizin kafasında genel olarak e, iyi bir izlenim bırak, e, bıraktığımızı sanıyoruz. İnşallah umarım e, öyledir. E, Genel olarak iyi sonuçlar elde ettik. Yani kısa sürede gerçekten iyi sonuçlar elde ettik. E, Doğal olarak hedeflerimiz de var. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı içerisinde, önümüzdeki yıl içerisinde inşallah çok güzel hedeflerimiz var ve e, yatırımlarımızı çok güzel şekilde büyütmeyi arzuluyoruz. Yapacağız da.
Hedefleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Hedeflerimiz inşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde e, sektörümüzde daha iyi bir konuma gelmek. Özellikle yurt dışı piyasasında e, gidemediğimiz ülkelere, satamadığımız ülkelere, markamızın girmediği ülkelere ulaşıp orada ürünlerimizi pazarlamak, oradaki çiftçilere hitap etmek. Özellikle markamız dünya çapında bir marka haline getirmeyi arzuluyorum. Doğu, Güneydoğu'da zaten bayiliklerimiz mevcut. Mevcut bayiliklerimizi daha da arttırmayı planlıyoruz.
Belli aralıklarla zaten toplantılar yapmaktayız. E, bu toplantının neticesinde olumlu kararlar, yüzde doksan olumlu kararlar alıyoruz. İnşallah Allah'ın takdiridir. Hakkımızda ne varsa hayırlısı olsun diyoruz. Genel olarak e, ürünlerimiz ve markamızı dünya çapında bir marka haline getirmeyi planlıyoruz. E, dediğim şekilde Doğu, Güneydoğu'da şu an ağırlık vermekteyiz. E, iki bin yirmi bir yılı içerisinde inşallah e, Batı'da, e, Karadeniz'de olsun, Ege'de olsun, Akdeniz'de olsun, buradaki şehirlerin piyasasına da gireceğiz inşallah. Özellikle artık ithalat yapan bir e, konumda değil de ihracat yapan bir konuma düştük. Yani ülkemizde bu seviyede başarısına yakalamak için biz de gayret ediyoruz.